Oh, geyikin içinde ne varmış?
İnsan, kafamdan çık.
Başardım. Neden canavara dönüştüğünü bulacağım.
Hemen git. Yoksa bu gece tüm arkadaşlarımı çağıracağım.
Aman tanrım, çok sinirlendi. Bu düğmeler onun anıları. Hadi şu düğmeye basalım. Ne sesi bu? Oh, sadece bir bebek geyikti. Hmm, top oynuyormuş.
Topunla mı oynamak istiyorsun tuhaf? Git al onu.
Bekle, böyle mi başladı? Ona zorbalık etmişler. Zavallı geyik.
Sana bakmamanı söylemiştim.
Ama bu ilk saldırı diyor. Görmeliyim. Vay be, bir oyuncunun çadırının arkasına gizleniyor. Hazine sandığına gidiyordu.
Vay canına, canavar burada.
Gideceğim. Vay, çok acıyor.
Haha, saldırmadan önce kamp ateşine takıldı. Bu yüzden kamp ateşlerinden nefret ediyor.
Dur.
Hayır, en heyecanlı yere geldim. Vay be, en kötü gün yazan bir düğme var burada.
Dokunma.
Gerçek an. Tamam, tekrar ormandayız. Bekle, bu da mı geyik? Onu öldürecekler.
Hadi onu hemen bitirelim annesi bizi bulmadan.
Oğlum, seni kurtarmaya geliyorum.
Anne.
Yeter Knoxy.
Sakin ol, adamım. Sadece canavarların zihnini anlamak istedim.
Beni rezil ettin. En kötü anılarımı hatırlattın.
Oh, sanırım onu gerçekten üzdüm. Kız arkadaşımın içindekileri görmek için videoyu izleyin.